Bana da anksiyete gibi geldi ama. Var şimdi korkar.
Olay saat 20 sıralarında Sakarya Caddesi polis uygulama noktasında meydana geldi. İddiaya göre civarda yoldan geçen araçlardan para istemek suretiyle trafiği tehlikeye atan şahıslar olduğu ihbarı üzerine bölgeyi kontrol eden polis ekipleri üzerlerinden kimlik çıkmayan ve ismi öğrenilemeyen bir kişiyi polis uygulama noktasına getirerek zabıta ekiplerine teslim etmek istedi. Uygulama noktasına gelen zabıta ekipleri polis tarafından kendilerine teslim edilen şahsın üstünü aramak istedikleri esnada dilencilik yaptığı iddia edilen şahıs bir anda kendini yere attı. Ekiplerin tüm çabalarına rağmen kendine gelmeyen ve ağzından bir miktar köpük gelen şahıs olay yerine çağrılan ambulansla ilk müdahalesinin ardından Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Bir süre sonra hastanede kendine gelen ve sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilen şahsın üst aramasında üzerinden çıkan paralarla ilgili zabıta tarafından tutanak tanzim edildi.
Ben tekrar yardımcı olur musun? Tekrar.